Yağıştan sonra bahçenin hali. Türler eşit. Hepsini aynı oranda koruyup kollamaya gayret ediyoruz. Şimdilik sebzelerde pek bir şey yok. Saksılar birazcık hasarlandı doludan. Ağaçlar fena değil. Tereler minik minik boy atıyorlar. Dereotları çıkma gayretinde. Bu tarafta da pek bir şey yok Allah'tan. Ama toprak korkunç suya doydu. Artık çekmiyor. Ve hala çok kapalı. Tepemizde kocaman bir yağmur bulutu.